Hype Çağrı Ergün, Tolunay Ören, Utenera, Cirok, Serhat Akın, Ege Arseven, Blush ve böyle saymadığım birçok isim Twitch'ten farklı bir platforma geçme kararı aldılar. Haliyle aralarında çok büyük yayıncılar da bulunduğu için insanların kafasında böyle devam ederse Twitch hype'ını kaybeder tarzı bir algı oluştu. Biliyorsunuz ki son zamanlarda Twitch Türkiye kısmıyla hiç ilgilenilmiyordu. Üstüne saçma sapan banlar ve kararlar gelince Kick diye bir platform atağa geçti. Aynı keza zamanında Facebook'un da yaptığı gibi Twitch yayıncılarına Kick'te yayın açmaları için belli bir ödeme yaptılar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kick potansiyel açısından Twitch'in en büyük rakibi. Diğer açıdan işte bilmem ne TV falan, ben bunları hiçbir zaman Twitch potansiyelinde görmemiştim. Neden böyle diyorum? Çünkü adamlar Twitch kullanan insanların rahatsız olduğu her şeyi düzelterek ilerliyorlar. Mesela daha Twitch Türkiye hesabı yokken Kick'te Kick Türkiye diye yetkili hesabı var. En basitinden Twitch'te bir ara kumar yasaklanmıştı. Tabi daha sonrasında geri açtılar çünkü Kick Twitch kumarı yasakladıktan sonra kumar yayını yapmaları için Twitch'te bulunan kumar yayıncılarına da para ödüyordu. Ayrıca arayüzün önemini anlamış olacaklar ki basit ama Twitch'e benzer bir arayüz yapmışlar. Öncelikle yayıncılardan başlamak istiyorum. Belli bir kesim sattı gitti olarak düşünse de Kick'in yayıncılar için anlaşmasında Twitch'le alakalı bir madde bulunuyor. Kick diyor ki ben sana burada yayın yapman için belli bir para ödüyorum. Benim istediğim saat kadar burada yayın yap ama istersen Twitch'te de yayın açabilirsin. Yeter ki benim sana verdiğim saati doldur. Şimdi ben bunu sizlere soruyorum. Bu teklifi kim kabul etmez? Şahsi düşüncem kabul etmemek fırsatı geri tepmek olur. Bu yüzden Twitch'i sattı muhabbetlerinin gereksiz olduğunu düşünüyorum. Kaldı ki Twitch Türk yayıncılara önem veren bir kurum da değil. Her neyse, bir de bot muhabbetleri var. Yayıncılar Twitch'te bu kadar izleniyordu. Kick'te nasıl bu kadar izlenebilir ki diyenler var. İşte Kick bot atıyor, izlenmeler bu kadar olamaz falan diyorlar genelde. Arkadaşlar, Türkler dışında Kick yabancılara sponsorluk verdiğinde bu adamlar yüz binlerden fazla izleniyordu. En nihayetinde Kick bu adama izlenmesi için bir para ödüyor. Yani sizce gelip Türklere bot mu atacaklar? Böyle düşünebilirsiniz. Ayrıca Kick yüzünden Twitch batmayacak ya da Twitch'in hype'ı düşmeyecek. Böyle bir site kurup para basarak Twitch'in kitlesini elde edemezsiniz. İnsanlar alıştıkları şeyleri, hatta kişileri severler. Bu yüzden bugün Kick'te sevdiğiniz bir yayıncıyı izlemeye gittiğinizde günün sonunda yine Twitch'e döneceksiniz. Şu an konuşuluyor olabilir ama en basitinden sözde Threads Twitter'a rakip olacaktı. Şu an hanginiz ilk çıktığı gün gibi Threads'e girip geziniyor? Ben söyleyeyim, hiçbiriniz. Aynı şey yayıncılar için de geçerli. Sözleşmesi bitince hangi yayıncı burada yayın yapmaya devam edecek? Sözleşmeyi geçtiğim yayıncılar zaten Kick'te gelişemeyeceğini fark edecek. Yani Twitch'te gelişirsin ama Kick'te gelişmen çok zor olur. Çünkü senin kitlenden başka bir Türk kitlesi yok. Yani sen oraya geldiğinde aslında kendi kitlenle geldin. Farklı birileri için gelmedin. Bu yüzden günün sonunda yayıncılar da Twitch'e geri dönecek. Aynı keza izleyici de rahat olmayacak. Yani kendi satın aldığın evde oturmak varken kiralık eve geçmiş gibi hissedecekler. Bir süre sonra geri döneceklerini izleyici de biliyor. Ha şeyi de doğru bulmuyorum bu arada, isim vermeden konuşacağım. Kick'le sözleşme imzaladığı gibi Twitch'e sallayan tipler. Çok itici geliyorsunuz. Bunca zaman Twitch'in ekmeğini yediniz. Sonuç olarak Twitch'ten ünlendiniz. Bu yüzden yediğiniz kaba sıçmayın arkadaşlar. Umarım demek istediklerimi anlamışsınızdır çünkü bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Esenlikle kalın.